Selamünaleyküm. Her kimin bir malı gasp edilir de hak sahibi o gaspçının kalbine korku salıp malını geri vermesini temin etmek isterse oruçlu bir halde salih zatlardan birinin kabrini ya da birçoğunun meftun bulunduğu bir kabristanı ziyaret eder ve her rekatta bir Fatiha, 3 İnna enzelna okuyarak orada iki selamla dört rekat namaz kılar, sonra bu ismi şerifi 1000 kere okur, böylece Allahu Teala'nın izniyle maksadına erer. Evet sevgili dostlar, yani bir kişinin malı çalındığı zaman o çalınan malın tekrardan geriye bir şekilde dönmesi adına çalan kişinin, gasp eden kişinin kalbine korku salmak adına böyle bir tertip bulunmakta. Ne diyor? Tekrar isterseniz izah edelim. Salih zatlardan birinin kabrini ya da birçoğunun bulunduğu bir kabristanı ziyaret ederek her rekatta bir Fatiha, 3 İnna enzelna okuyarak orada iki selamla dört rekat namaz kılar. Sonra bu ismi şerifi 1000 kere okur. Böylece Allahü Teala'nın izniyle maksadına erer. Evet, ekranda görüyorsunuz ismi şerifi. Ya karibul müteali fevka küllü şeyin uluvvırtifaih ya karib şeklinde zikredilmesi gerekmekte. Türkçe manası ey azametinin üstünlüğü her şeyin fevkinde olup yücelik ve yakınlık sahibi olan zat manasına gelmekte. Evet sevgili dostlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Yorumlara amin yazmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız seviniriz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.